Partimizi kurduğumuz andan itibaren daha önce Türkiye'de eşine az rastlanan bir şekilde parti içi demokrasi kanallarının işletilmesi noktasında ilkemizi ortaya koyduk. Düzenli olarak gerçekleştirdiğimiz Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantılarımızla, Merkez Yürütme Kurulu toplantılarımızla, genişletilmiş il başkanları toplantılarımızla, istişare ve değerlendirme toplantılarımızla AK Parti sadece Türkiye'de değil, dünya uygulamaları açısından da örnek bir parti içi demokrasi anlayışını göstermiştir. on sekizinci istişare ve değerlendirme toplantımızda da bu anlayışın bir sonucu olarak üç gün boyunca milletvekillerimizle, kurucu üyelerimizle, M K Y K üyelerimizle, kadın ve gençlik kolları başkanlıklarımızla bir arada adeta bir şölen havasında <clears throat> kendimizi yeniledik. Açılış töreninin ardından iki gün boyunca, bugünü de katarsak üç gün boyunca bazı bakan, genel başkan yardımcısı, grup başkan vekili ve milletvekili arkadaşlarımız, Siyasi İşler Başkanlığımız ve Genel Sekreterimizin riyasetinde kendi alanlarıyla ilgili sunumlar yaptılar. Daha sonra da bu alanlarda bütün partililerle birlikte görüş alışverişinde bulundular. İstişare ve değerlendirme toplantımızın ilk gününde Dışişleri Bakanımız Sayın Davutoğlu Türk dış politikası üzerine, Grup Başkan Vekilimiz Sayın Canikli yasama faaliyetleriyle ilgili, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Başkanı Sayın Çavuşoğlu Parlamenter Meclisi'nde yaptığı başarılı çalışmalarla ilgili, Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakerecimiz Sayın Bağış, Avrupa Birliği süreci ve son yayınlanan ilerleme raporu ile ilgili partili arkadaşlarımızla gün boyu istişarelerde bulundular. İkinci günde, yani dün, ekonomiden sorumlu Başbakan Yardımcımız Sayın Babacan, Türk ekonomisi ve dünya ekonomisindeki yeri, İçişleri Bakanımız Sayın Şahin terörle mücadeledeki yeni anlayışımız, yine aynı şekilde Başbakan Yardımcımız Sayın Atalay terör meselesi, Genel Başkan Yardımcımız ve partimiz adına anayasa çalışmalarının koordinasyonundan sorumlu arkadaşımız Sayın Çelik de anayasa süreci üzerine partililerimizi bilgilendirdiler, istişarede bulundular.
Aynı zamanda karşılıklı sorular, cevaplar oldu. Bu sabah da şahsımın başkanlığında dokuz buçuktan saat on üç otuza kadar bütün bakan arkadaşlarımın katılımıyla partililerimizle genel bir görüşme gerçekleştirerek tüm katılımcı arkadaşlarım sorularını yönelttiler ve bölgelerindeki sorunları tekrar değerlendirme fırsatı bulduk. Hem de Türkiye'nin meselelerine grubumuzun vukufiyetiyle sahip çıktığını görmekten büyük mutluluk duydum. otuz yedi arkadaşımız soru yönelttiler ve bu sorulara da bakan arkadaşlarım, ilgili bakan arkadaşlarım cevapları verdiler. Ekonomiden dış politikaya, terörle mücadeleden yeni anayasa yapım sürecine kadar arkadaşlarımızın sorularıyla, yorumlarıyla, eleştiri ve önerileriyle ülkemizin sorunlarını aşma konusundaki hassasiyetleri gerçekten takdire şayan.